Evet. Gördüğünüz gibi.
Nuro Başkanı. Daha çekecek yer var oğlum.
Size merhaba arkadaşlar. Ben Futbol ve daha fazlası. Bugün tatile geldik demiştim. Bugün tatildeki ikinci günümüz ve size böyle bir görüntüler yakaladım. Bunu muhtemelen eve gidince atarım. İnternet var burada ama pek çekmiyor. Şimdi devam ediyoruz. Hemen büyük şelaleye gidince devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Savruk Şelalesi'ymiş. Yani Savruk Şelalesi'ne geldik. Şimdi yürüyoruz. Şu an Savruk Şelalesi'ndeyiz. Yani şimdi oraya gideceğiz. Şelalenin görüntülerini de size paylaşabilirsem paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar burası Hatay değil. Normalde ben Hataylıyım ama yani burası Konya. Ay Konya diyorum. Konya demişim. Kahramanmaraş burası. Savruk Bey Şelalesi mi? Savruk Şelalesi mi ne? Evet arkadaşlar, bağcıklarımı da bağladım. Geri geldim. Şimdi orada devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu da kuzenim Bilgehan. Bay bay yap Bilgehan. Pişt, bay bay yap. Arabasıyla her yere gidiyor. Bilgehan. Pişt, Bilgoş.
Bak bak babaya, abiye bak.
Bilgoş. Bay bay yap. Ünlü ediyorum seni. Ünlü yapıyorum.
Böyle bay bay.
<laughs>
Şunun duruşuna bak.
Şimdi arkadaşlar şeye gidince adı neydi? O Savruk Bey Şelalesi.
Savruk.
Savruk Şelalesi. Şelaleye gidince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şelale burası. Burada çok ses var. Şelale yani burası. Böyle bir şelale ama Allahu Ekber. Ne şelalesiydi? Kavruk mu? Savruk Şelalesi. Şimdi bir yer daha varmış burada. Şimdi oraya gideceğiz. Orada da görüntüleri yine paylaşacağım. Evet arkadaşlar, burada bayağı bir ses var. Oradan gelen su da şöyle buraya doğru akıyor. Böyle şöyle gördüğünüz gibi şöyle suyun berraklığına bakın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle şurada da var. Böyle millet geliyor buraya oturuyor. Şurada. Oradan gelen su şöyle şuradan akıyor. Şöyle gidiyor. Şurada su var. Millet ayağını batırıyor. Böyle. Şöyle sular akıyor.
Çok ses var. Biraz bağıracağım. Kusuruma bakmayın. Akan su. Şelale. Şöyle yere akıyor. Burada kuzenim, halam, Mehmet abi. Ondan sonra şöyle şelale. Oradan akan su şöyle şuraya düşüyor. Oradan akan su da bir dakika çekebilirsem şöyle aşağı doğru gidiyor. Şurada bir boru var. Oradan da şuradan geliyor. Bunları suluyor vallahi, çok iyi bir şey bence. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada buraya kadar izlediyseniz. Hemen öbür yerlere geçelim tabi geçebilirsek. Ama geçemezsek de siz yine kanalıma abone olun. Video da bitebilir, bitemeyebilir. Bilmiyorum. Hadi devam edelim. Hadi kapanışı yapalım. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.